Gel. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Yasin! Yasin! Koş oradan kim varsa gariban topla getir. Ama bak sokakta kalanı getir. Abi abi garibanların valla sokakta kalanlara sokakta. Yasin git arkaya getir. Afiyet olsun İsmail.
Hoş bulduk. Eyvallah abi, sağ olasın. Gel beraber olsun.
Allah razı olsun.
Nasıl iyi görüyorsun?
Allah razı olsun. Aleykümselam.
Al kardeşim. Oradakiler
Gizem ablaya da abi.
Şu kadına versene. Ver.
Bir tane verdim sana. Ne kaç tane istiyor?
Murat abi
Kime?
Kadına kadına. Bak.
Ha, şuna mı?
Bir tane daha ver. Bir tane daha ver elime.
Üç.
Dikkat et. Bir tane ver.
Al.
Ayran.
Allah. Bismillah ya. Al abi. Hakkını helal et. Afiyet olsun. Tamam. Ya Tony ne yapıyorsun Tony? Eyvallah.
Kanka gel.
Tony, Tony, Tony. Şurada yatana versene.
Tribe girme, gel buraya.
Tony, şurada yatana versene kanka. Geç.
Ne? Kime?
Yatan var ya yerde. Ona da ver kardeşim. Murat. Murat. Koliyi alalım gidelim Gezi Parkı'nın oraya.
Kanka boş ver Gezi Parkı'na. Bekle burada gelip alırlar. Gel kardeşim geliyor. Gören geliyor zaten, boş ver Gezi Parkı'na. Ben girmiyorum oraya.
Gel kardeşim gel. Aleykümselam.
Al kardeşim, al kardeşim. Yedin mi sen?
Bir ayranınızı al.
Tamam al.
Tamam, afiyet olsun.
Helal hoş olsun.